Değerli arkadaşlar, şimdi senkron motor konusuyla ilgili bir örnek çözelim. Bu örneğimizde e, yuvarlak rotorlu bir senkron motor var ve senkron motorumuz yıldız bağlı üç fazlı bir e, senkron motor. on beygir gücünde iki yüz otuz volt e, gerilime sahip, altmış hertzlik bir şebekeden besleniyor. Motor tam kapasitede, bu ne demek? on beygir gücünü tam olarak çıkışa e, aktarıyor. E, cos theta sıfır nokta yedi yüz yedi kapasitif özellikli bir e, güç çekiyor şebekeden. Kosinüs theta sıfır nokta yedi yüz yedi kapasitif güç çekmektedir. Senkron motorun senkron reaktansı e, faz başına beş ohm, dönme kayıpları P R iki yüz otuz watt ve uyarma devresi kaybı V F I F yetmiş watt olarak verilmiş. Motorun üreteceği gerilim, endüklenen gerilim yani, ve motor verimini endüvi sargı direncini ihmal ederek hesaplayınız. Arkadaşlar, e, güç akışını, güç akış e, diyagramını e, bu şekilde ifade etmiştik. E, giriş gücünün üç V A I A cos theta artı V F I F olduğunu, bakır kayıplarının bir senkron motorda üç I A kare R A artı V F I F olarak hesaplandığını ifade etmiştik. E, giriş gücünden e, bakır kayıplarını çıkardığımızda e, üretilen gücü, dönme kayıplarını üretilen güçten çıkardığımızda ise çıkış gücünü hesaplayabiliyoruz demiştik. Arkadaşlar burada on beygir gücü verilmiş. Bu bizim senkron motorumuzun çıkış gücüdür. Bilindiği üzere bir beygir yedi yüz kırk altı watt'tır. on beygir yedi bin dört yüz altmış watt benim çıkış gücüm. Bu momente dönüşen güç. Soruda şayet dönme hızı, e, senkron motor şu kadar hızla dönüyor denmiş olsaydı ben buradan momenti de bulabilirdim. Şimdi akış diyagramına e, baktığımızda çıkış gücüne dönme kayıplarını eklediğimizde üretilen gücü buluyoruz. yedi bin altı yüz doksan watt. Arkadaşlar soruda endüvi sargı direnci ihmal edilmiştir. Bu nedenle endüvi bakır kaybı yoktur. Burada üç I A kare R A eşittir sıfır diyebiliriz. E, R A direnci çünkü e, ihmal edilmiştir. Bu durumda iki yüz otuz voltluk A C gerilim kaynağından çekilen aktif güç üretilen güç kadardır. Üretilen güç kadardır. Aslında burada bir V F I F var ama konuyu anlatırken şunu demiştik. Ee, V F I F gücü uyarma devresi e, gücüdür. Kayıp bir güçtür. E, bakır kaybıdır. Doğru. Ama buradaki güç arkadaşlar A C şebekeden çekilmiyor. Ayrı bir kaynaktan çekiliyor. Bunun için senkron makinelerde uyarma devresi çeşitleri e, fırçalı ve fırçasız uyarma şeklinde ikiye ayırmıştık. Bunları izah etmiştik. Fakat bu güç e, şebekeden çekilmediği için e, üretilen güç ifadesinden ben V F I F'yi çıkaramam. Çünkü üretilen güç tamamen A C şebeke kaynağından etkileniyor. Dolayısıyla burada şunu söylüyoruz. üç I A kare R A sıfır olduğu için R A'yı ihmal ettik. Bu nedenle P D eşittir üç V A I A cos teta'dır arkadaşlar. Burada üretilen gücü yedi bin altı yüz doksan watt buldum. üç V A I A cos theta veya bunu e, arkadaşlar hat cinsinden yazmak gerekirse e, çünkü burada V A'yı üç V A I A cos theta bağıntısında kullanırsam iki yüz otuzu kök üçe bölmem lazım. Zira motor yıldız bağlı. Bu bağıntıda faz değerini yazmam gerekiyor. Bunu, bunun yerine şunu yapacağım. Bunun yerine ee, bakın kök üç V A yazıyorum. Burada iki yüz otuzu kullanmak için, yani hat gerilimini kullanmak için soruda verilen üç faz gerilimidir. Yani faz arası gerilimdir. Fazlar arası gerilimdir. E, hat gerilimidir veya e, bu nedenle iki yüz otuzu doğrudan buraya koymak için üç yerine kök üç yazdım ve cos teta'mız bizim sıfır nokta yedi yüz yedi idi. Buradan yirmi yedi nokta üç amper bulduk arkadaşlar. Akım değerini yirmi yedi nokta üç amper bulduk. Dikkat! I A burada hat gerilimini burada kullandığım için I A hat akımıdır. E, hat akımıdır. Yıldız bağlı durumda hat akımı faz akımına eşit olduğu için yirmi yedi nokta üç amperi doğrudan faz akımı olarak düşünebilirim. Giriş gücünü eğer e, bulmak istersek ki verimi burada arıyoruz. Giriş gücüne ihtiyacımız var. Arkadaşlar yedi bin altı yüz doksan watt benim üç V A I A cos theta değerimdi. Buna uyarma devresi kaybını eklediğimde giriş gücünü yedi bin yedi yüz altmış watt buluyorum. Buradan yüzde verim ifadesini yüzde doksan altı nokta bir olarak bulduk. Çıkış gücü doğrudan on çarpı yedi yüz kırk altı on beygir bölü yedi bin yedi yüz altmış. Buradan doksan altı, yüzde doksan altı nokta bir olarak verimi hesapladık. Burada, e, özellikle akımı bulurken Akımı bulurken arkadaşlar bakın e, P D'yi kullanıyoruz. Yani akımı bulurken doğrudan P giriş üzerinden bulamayız. Çünkü P girişte uyarma devresi kaybı var. Ama bu uyarma devresi kaybı ayrı bir devreden e, elde ediliyor. Endüvi devresinden bağımsız olduğu için bunu endüvi akımını bulurken kullanmadım burada. Evet arkadaşlar, e, şimdi endüklenen gerilimi bulalım. Motor verimini hesapladık. Endüklenen gerilimi bulmak için E A gerilimini arıyorum yani. E, buna uyarma gerilimi de diyebiliriz. Kutup tekerleği gerilimi de diyebiliriz. Buradaki, e, burada işlem yaparken tabii ki e, faz eşdeğerinden yola çıkarak e, işlemlerimi e, yapacağım. Bu nedenle e, faz gerilimini bilmem gerekiyor. iki yüz otuz volt verilmiş soruda V A'yı ama aslında V A değil o. V A değil, düzeltelim. Hat gerilimidir. Yani üç fazlı bir e, sargı düşünün. İki faz arasına voltmetre bağladınız. Bu iki yüz otuz volt olarak ölçülüyor. Burada yıldız bağlı olduğu için faz gerilimini elde etmem gerekiyor. Bunu hat gerilimini kök üçe bölerek yazarım ve yüz otuz iki nokta yetmiş dokuz volt, açısı sıfır. Gerilimi burada, besleme gerilimini referans kabul ediyorum. E, güç katsayısı sıfır nokta yedi yüz yedi kapasitif olarak verilmiş. Buradan açıyı kırk beş derece olarak buldum. Akımın açısı yirmi yedi nokta üç kırk beş derece. Bu e, arkadaşlar bakın şurada bir fazlalık kalmış. E, yirmi yedi nokta üç derece, e, yirmi yedi nokta üç amper, açısı kırk beş derece. Burada, burada amper olarak bunu düzeltmemiz gerekiyor. Şu sağ taraf fazlalık olarak kalmış. E, kapasitif olduğu için arkadaşlar akımın gerilime göre ileride olduğunu söyleyebiliriz. sıfır derece gerilimin açısı, kırk beş derece akımın açısı. Bakın bu denk, e, bu devrede gerilim denklemini biz eşdeğer devreyi incelerken yazmıştık. V A eşittir E A artı I A çarpı parantez içinde R A artı J X S'ten R A'yı zaten e, ihmal ediyoruz. I A R A şu kısım gider. E, burada E A'yı yalnız bırakırsak E A eşittir V A eksi J I A X S. Burada bağıntı olarak I A R A'yı da koymuşuz ama zaten sıfır. E, burada gerilimi yazıyoruz. Akımı yazdık. E, senkron reaktans J beş. Bakın J beş nedir arkadaşlar? beşe doksandır değil mi? Veya J beş beş I şeklinde de hesap makinesine bunu yazabiliriz. Buradan hareketle iki yüz kırk sekiz nokta sekiz açısı eksi yirmi iki nokta sekiz olan bir e, gerilim değerine ulaşıyoruz arkadaşlar. Bakın burada e, şunu söylemek lazım. E, faz geriliminin yüz otuz iki volt olduğu, şuradan yüz otuz iki volt uyguluyoruz. E A gerilimi ise oldukça büyük iki yüz kırk sekiz volt e, olarak hesaplandı. E, kapasitif durumda gerilimin yükseldiğini burada görmüş olduk. Verimi yüzde doksan altı nokta bir, endüklenen gerilimi de iki yüz kırk sekiz nokta sekiz volt olarak burada hesaplamış olduk. Tekrar ifade edelim. Şurada bakın I A akımı yirmi yedi nokta üç, açısı kırk beş derece. Şurası fazla kalmış. Akımın ileride olması burada akımın açısını da pozitif almamızı, e, gerektirdi.